Arkadaşlar bugün kuzenlerimle birlikte Popik P U B G çekiyoruz. Evet. Selam verin.
Selam kardeş. Selam arkadaşlar. Selam arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size güzel bir maç çıkartmaya çalışacağız. Siz de e, alttan kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.
Sizin emeklerinizle bugün bu kanalı büyüteceğiz. Evet, geçelim. Let's go.
Mumyali mumyali.
Evet, genişimizi yaptık.
Kanka güzel.
Cehennem, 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 cehennem. Cehennem, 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 cehennem.
Bende misiniz?
Mamuç, mamuç, mamuç.
Anam anam anam.
Mamuç gel. Mafya, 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 ben çıktım.
Ya ikiler ya. Ya sizin ben var ya.
Tamam genç, sinirlenme, ben de öldüm.
Ya valla bu botlar yüzünden artık var ya. Yani ya bu o kadar bir pusma modu gelmiş ki oyuna.
Bu
Nereden çıkıyor adam var? Nerede nereye gidiyor adam var ya.
bu pusucular yüzünden çok rank, çok kasmayı unuttuk.
Yani arkadaşlar artık oyun o kadar ki.
Yediğimiz eksik kalmadı yani.
Yani artık P U B G, P U B G sana sesleniyorum.
Oyun artık rush'a değil, oyun artık rush değil. Pusmaya dönmüş.
P U B G sana sesleniyorum. Bunları düzelt. Çocuk ya. İnsanlarda heves kalmıyor.
Hem ondan hem de yani rank kasmaya giren şeyle bence hmm, saygısızlık. Çünkü adam
Çok.
buraya rank kasmaya geliyor, adamın
Ya senin ben ah ikinci.
Ali
Kanka bir mole geldi. Bir tane de envanter gezeceğim. Şimdi hesabım bozuldu.
Omoli yedi mi?
Demiştir ya. Ya sen.
Ya.
İşte arkadaşlar görüyorsunuz zaten yani çektiğimiz şeyi. Ay ah, ah arkadaşlar, ah Kısaca özetle görüyorsunuz yani biz ne yapalım daha? Biz daha ne yapalım?
Yine moda atlayalım hep birlikte.
Ya abi yerim modunu ya.
Ben şuraya gidiyorum.
Ya olduğumuz yere gel kanki ya.
Ya moda girelim ya.
Siz yanıma gelirsiniz, ben şuraya gidiyorum. Bu arada pazar günü görevler gelmiyor muydu?
Evet de ne bileyim ben hepsini yapmışım zaten o, o çölün uyanmış görevlerini de yaptık geçen.
Arkadaşlar bilen varsa yoruma yazsın. Bana görevler gelmedi pazar günü.
Ben moda giriyorum. Gelen gelsin.
Bekle kanka, arabayı alıp geliyorum ben de. Aa kanka yani böyle e, çok şey oynamayın, nasıl diyeyim ki? E, böyle açıkta oynama, anladın mı? E, biraz aynen yani pusu pusu git.
Pusuya pusu.
Pusu atanlar Allah kahretsin arkadaşlar. Ben daha başka bir şey demiyorum.
Yani artık bıktık. Fatih sana sesleniyorum. Bıktık. Aa aa.
Bu sefer karşıma çıkmasınlar çünkü elimde pompalı var.
Kanka yakışıyor mu sana pompalı oynamak?
Ha vallahi kanki.
Çünkü pusucular ancak böyle ses şey yapmamız lazım, durdurmalıyız.
Kanka sen ölme de T C G e, Enes yani. Nasıl yani sen ölme de.
Bir baygın. Buraya gelmemiz lazım.
Arkadaşlar e, T C G Enes e, Mustafa'nın ikinci ismi. Yani Mustafa Enes.
Mustafa Enes.
Anladınız mı? Yani e, o yüzden o ikinci isimler daha çok kullandığımız için e, Enes koyduk yani. Oraya bir takılmayın yani. Bozuk bir şey değil.
Burada iki, iki kişi kaldı.
Topladığınız.
Burada kanka hiç adam yok zaten.
Yanıma gelseniz iyi olur.
Ben bomba toplayacağım.
Kanka biz burada bir loot yapalım da lootumuz yok. Kanka o elementleri kastınız mı çölün uyanmış görevlerini? E, ben e, ben şeyde kastım. E, yani Muhammed Emin'de. Ama Mustafa o gün yoktun değil mi sen?
Evet, ben işim çıkmıştı arkadaşlar.
O gün gelemedi arkadaşlar.
Maalesef bunlarla
İkimiz kaldık.
Ya anam! Ya pusmuş ya. Kenarda bekliyor. Lan görseniz ödünüz kopar.
Ay. Dur kanka ben sana çare gidiyorum şimdi.
Enes çağrı göndersene ya.
ben
Lan dört numaraymış.
Ne ölmesi oğlum? Kanka bak burada bir tane adam e, T D M altı Demir e, şey e, galiba e, rank maçına giriyor. O yüzden şey dikkat edin ona. E, galiba YouTuber gördüğünüz gibi.
bana bir üç seviye çanta.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Seviyorsunuz.
Eğer arkadaşlar böyle One Man Squad Full Rush video istiyorsanız e, kanalımıza abone olun yani.
Dört numara çağrı gönderir misin?
Biz de bunları yapmaya devam edin. İstiyor, istediğiniz challenge varsa, e, nasıl diyeyim, challenge varsa bize belirtin arkadaşlar, biz hepsini yapmaya çalışacağız.
Dört numara çağrı gönder.
Geldim Ali.
Bana çağrı gitsene ya.
Bitti mi?
Kanka bot zaten. Sen binsene.
Neyse Mustafa sonra alırız.
Kanka bir şey.
Tamam kanka, o zaman ben gideyim çalayım geleyim.
Sen mamuçu kurtar.
Ya kaldı araba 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 kaldı. Kanka araba kaldı. Araba kaldı.
Ay arabanın da. Şu araba uçtu lan.
Bana bir tane üç x.
Arkadaşlar ee, sen söyle kanki.
Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız hangi takımlısınız? Biz üçümüz Fenerbahçeliyiz arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar istiyorsanız e, odalarımız kurulur. Oda olarak V S de atabiliriz. Siz ne uygun görüyorsanız sadece yorum at atmanız, biz e, bütün yorumları okumaya çalışacağız ve çalışacağız. Yani sizden gelen yorumları değerlendireceğiz diyelim.
Evet arkadaşlar, duydunuz arkadaşımı.
Ben Tokyo'ya gidiyorum. Gelin tamam mı?
Sizin istediğiniz challenge'ı veya bir modu istemeniz ve yorumuna yazmanız yeter.
Lan Tokyo boş.
Biz her yoruma bakacağız.
Lan Tokyo boş. Aa bo gidemez olaydım.
Kanka Toki bu dolu, sen de hemen oraya gel.
O zaman beni alın, Tokyo'ya gidelim.
Kanka e, şu an bir şeyle alamam. Araba zaten şey.
Lan gerizekalı gibi Tokyo'ya gittim.
Benden deve var. Kanka sen bir şeyle gel artık ya. Olmadı ama. E, şurada bir tane adam atladı, onu vurayım.
Ali işaret at.
Kanka ben vurmuyorum ki. E,
Bir bot taklidi yaptım.
kanka o, o kanka ne vurdu?
Ben arabayla gelip sizi alacağım. Şu an çağrıdayım.
Bekleyin ben deveyi alıp geliyorum yanınıza. Aa, araba buldum.
Ya sen koş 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 Mustafa koş. Sen de koş.
Basın bas bas bas.
Kanka sen e, dur kanka burada. E, arkadaşlar neyse iki Gündür arkadaşlar bana bir şeyler oldu.
Nerede bu?
Neyse oynayamayayım ben ya.
Siz smoke.
Manyak lan bu.
Smoke smoke smoke. Ya dikkat edin spreye.
Bomba ya. Açıkta.
Bomba ya.
Kendini kaldır.
Oğlum, oğlum bak buna smoke at.
Dikkat edin smoke. Smoke atın smoke.
Ben bir ileri doğru smoke atıyorum. Bizi göremesin. Bomba çekecek, haberiniz olsun.
Ben biraz geriye geleyim. Gelin yanıma.
Öldü. Attı.
Nerede?
Hadi bir.
Nerede ki?
Açıktayım. Neyse. Yanıma orada. Gel.
Gördüm.
Kanka gelsene ya.
Bıçak kullanmış. Atın üstünde.
Kaçıyor.
Bak, bak, bak.
Patron alır mısın? Geldi tam geldi. Çekemedi kendini.
Tutamadım kendini.
Tutamadı.
Aa tutamamış. İyi. İyi loot varmış ha.
üç x varsa bana verebilir misin?
Kanka üç x e, valla var da e, M dört var ona geçeceğim valla.
Lan biraz beş elli altı salaydım lan. Loot yedim.
Ya oğlum ne yemesi lan? Ben Tokyo'ya başlıyorum kanki. Biz ben atlayın, biz bana atlayın. Dur kanka ben Teddy Enes'i alayım geliyorum. Enes bin Enes, Enes, Enes bin. Enes.
Robux var galiba. Bu arada beş elli altı yok da beş elli altı atarsa
Bende de kısıtlı var ya.
Asa, asa bunlar da kanka, asa bunlar da, asa bunlar da, asa bunlar da.
Ben üst kata çıktım Ali.
çok yedi ya.
Ben de gidiyorum. Çok
Oraya molotof salladım.
Bekleyin geleyim. Yakını çağırsak mı?
Oğlum bir dur ya.
Oğlum. Söyle.
Ya oğlum bana baksana, biz kaç tane öğrendik sanki? Ben de
Ben. Ya.
Kanka çekilme.
Çektirmedim. Adam öyle de burada.
Kanka bomba atacak.
Gelemez. Gelemez.
Ya çektim.
Ya tamam. Olmaz.
Bu arada ben o Mehmet Emin o şey var ya, bin en altta katta var zemin. İkinci katta.
Orada mı?
Bomba atacak.
Ben benim şimdi lootumda üç tane bomba var.
Çok iyiyiz.
Hayır. Tamam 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 kendimi tutarım.
Kendini kaldır.
Tamam ben kendimi tutarım.
Tamam gelemez.
Lan nasıl gördün lan sen beni oradan? Koş kanka. Tamam kanka koş.
Adam açıktı aslında, alsanız iyi olur.
Kanka e, vuracağız da şu an ben tutuyorum.
Ali Canbaz.
Yat yere, yat yere, yat yere. Canımız.
Ben bende bomba çok vardı. Bombayı alıp şeyde
Ha bende var da işte. Yerinde durmuyor ki enayi.
gitti o.
Hı?
Nasıl ya? Diğer pencereye.
Oğlum oyun bize düşman ya.
Şimdi.
Uy! Uy kanka harikasın.
Oyna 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 oyna.
Aynen, bir tane daha bomba sallasa oraya iyi olur. Çünkü iki kişilerdi.
İkiler mi?
Evet.
Tamam. Aşağı mı indi?
Aşağıda.
Şurada galiba.
Ali'nin orada.
Burada. Bak burada dikkat bekle pusuyor. Hadi aslan kardeşim. Aslan kardeşim burada.
Bunlar üçmüşler lan.
Siz nasıl bir tarikatsınız lan?
Tamam, bir dahaki maçımıza girelim.
Oğlum çık.
Evet arkadaşlar, kayıtta bir sorun olduğu için başlatamadım ilk başta.
Evet arkadaşlar, sabahtan beri kayıtta uğraşıyoruz yani bir türlü olmadı. Siz de özür dileriz tekrardan.
Moda gile, moda gidelim. Moda sür.
Kanka moda sürsene ya, senin yanında. Aa kanka düştüm ya, geçti. Arkadaşlar işgalci e, seti aldım. E, e, para yatırdım yani oyuna arkadaşlar. Her şeyi sizin için arkadaşlar aldım her şeyi. Kanka adam var orada sıkıyordu.
Ya artık şu arabayı düzgün sür.
Oynuyordu.
Ben büyük çekiyorum oğlum.
Başlarım şimdi başlasın diyor. Ya başlayınca içeri gidelim. Gitti hadi gel.
İkisi benim ki bir senin.
Bottular hadi.
Ya ya iki, iki benim iki senin.
Tabancayla ben aldım hayırdır?
Ne?
Oğlum ben aldım, görmedin mi?
Kanka Mustafa sen ne yapıyorsun?
İyisiz.
Kanka bin ya sen. Hadi Enes sen bin Enes. Enes bin Enes. Kanka, e, arkadaşlar söylediğim gibi e, üç alıyoruz.
Mustafa, Enes. Ama ben Enes'i daha çok sevdiğim için Enes'i kullanıyorum.
Yani arkadaşlar.
Ya şu dört numara çarı hiç göndermem.
Valla dört numara. Biz kanka biliyorum hakkını helal et kardeşim.
Hakkını helal et kardeşim. Ya gaz alayım.
Arkadaşlar size bir şarkı.
Hadi moda. Moddan da şeye geçeceğiz. Skop. Toki yani.
Aynen. Hmm, kesin tek doludur benim arkadaşlar. Geçen maç yaşadığım biliyorsunuz.
Mod da dolu, mod, mod dolu araba var.
Aynen iki araba var zaten. Bu baya galiba dolu ama
Kastı.
Arkadaşlar yeni bir kayıt alacağız.
arkadan sıkan var.
Kastı arkadaşlar.
Aa ama burada adamlar var.
Ama elim çok kalabalık. Ya abi pardon. Çağrı'ya gidebilir misiniz?
Ben sen git çağırıyorum. Çabuk çabuk çağırıyor.
Şimdi sen mi aldın Ali?
Enes çağrı'ya git Enes.
Çok iyi çok iyi.
Enes.
Lan bir dur çocuğun on kuruyor.
Ne olsun benim için?
Ali sen gitsen.
Al bak sana tavuk atayım. Lan Charlie'yle kim çek?
Sizi var ya oğlum. Evet.
Lan ben Charlie'yle öyle
Neredeler Ali?
Oo, nerede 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 nerede?
Enes sen kaç, Enes kaç, Enes kaç.
Ben sen kaç, ben de geliyorum.
Enes Alev, Alev ölürse bak maç biter. Çok etkili.
Lan?
Araba geldi.
Kaç lan kaç. Mal mısın oğlum?
Çıkacağım da şu an çıkacağım.
Lan bir sus. Geveze misin lan sen?
Lan.
Mamuç buradan çıkamam.
Nereye git?
Ya oğlum bir dur ben. Anlamıyorsun herhalde. Ya
Niye beklemişsin?
beni çekmedi. Sumuk atı, sumuk atabilirsin.
Harbi mi?
Kanka sen neredeydin ki?
Tamam gel.
Kaç kaç.
Ay sen kaç, ben en iyisi bizim için en iyi olur.
Evet.
Ya da ya da buradaki botu alıp.
Kanka sen bana. Neden öldün?
Ay bot değil ya. Karşı var, karşı var. Sadece bot değil. Daha karşı var, sadece bot değil. Karşı taraf var, sen şey al kaç.
Bekleyin bir.
Karşı var, dikkat et.
Tamam bekleyin bir.
Smoke.
Ya bir loot'a bakma.
Lan oğlum nasıl yok lan adam gibi, ne diyorsun sen?
Sarsa sevinirim. Hadi tepeye dikkat et.
Tamam kaçtım.
Biz uçarak buraya gelelim. Ya da yoksa Tokyo'ya mı gidelim?
Hmm.
Tokyo'ya gidelim ya.
Tokyo uç.
Tepe Tepe bizi alır ya.
Kaçın tepe oynayalım ben. Yok ya, üç kişi olursak alamayız.
Onlar dört kişi yalnız.
Gelsinler baboş.
Lan otomatik eşleşme açık unuttuk yine.
Adam mı?
Gelelim mi yanına?
Adam mı var Ali?
Nereye gidiyoruz?
Bana gelin.
Ben Tokyo'ya gidelim ya.
Ya oğlum bir gelin ya, ne tokisi?
Aynen Mamiş bir gel.
Dolu bura.
Ama Sasuke gitsin. Gir biz de Toki'de koş.
Aa bizden vurmuş.
Al bunu.
Bana da ki salarsanız sevinirim.
Enes bin Enes. Enes arabada bas. Yakıt.
Mamuç haydi.
Yakıt yok yakıt.
Bu araba zaten çok sağlam da değil. Canavar kamyonla değiştir.
Hani bir kere getir işte. Tepe.
Ama boş ver.
İyi lütfen oldu güzel.
Toki'de adam var mı?
Aa bu alan dışıyız da.
Toki'de adam var mı?
Hayır.
O zaman da araba alıp gidiyoruz. Şey moda. Tepe oynayalım.
Tepeye bas.
Çok seviyorum.
Bak tepeye direkt girmeyin. Şey, şey yapın. Arkasına geçin ya.
Aynen arkadan oynayalım.
Bakalım ya daha tepe dolu mu? Tepe galiba boş ama mod dolu olabilir. Ha tepe dolu değil. Daha dolu var. Araç sesi var.
Geliyorum hemen.
Evet bu tepe. Ben bir kişi. Arkada tepe.
İyi sprey atı çı çı çı.
Oha! Lan sen kaç. Aynen sen kaçamazsın.
Ya. Mamuç bana gel. Mamuç.
Tamam ben dostum açmayı biliyorum.
Mamu bana gel. Somuk somuk. Mama bana gel mamu.
Lan nasıl geleyim?
Mumyalı.
Adamlar pusuyor.
Ateş mumyalı. Ateş mumyalı.
Ya ben size dedim oynamayalım ya.
Lan git! Ne zaman dedim yalancı?
Çok yanlış hareketler yaptık ya.
Beni izle. Çıkalım mı? Yok ya değil mi? Tamam sen de beni izle. Enes sen de beni izle.
Git öl bence. Çıkalım.
Ben neden öleyim?
Tamam oyna onlara.
Öyle ama iyi olmaz ki.
Hiç almam lazım.
Adamların lootu iyi.
Aynen.
Adamlar Arkadaşlar bundan sonra ben de pusacağım ya. Vallahi bunu iman getirdiler.
Hmm.
Ya sanki pusmuşlar da yalancı.
Hayır öncekini diyorum.
Arkadaşlar size bir pusma yeri göstereceğim.
Niye sen pusucu musun?
Abo dört kişi buraya oynadı.
Ne yok.
Gel gel al.
İşte bu hiç olmadı. Bir değme koluma.
A K.
Ali işte dursana.
Yok geçmiyor. Sen, sen de gittin.
Emin misin?
Ar uf.
Emin emin. Kaç?
Lan yok bu şekilde çıkıyor ya.
Adamlar
Ali buradan çıkamazdık ki.
on üç altı aldı.
Elhamdülillah yarabbim.